Kongrede güle oynaya kongre yapıyorlar. Bir de şehit annesini telefonla bağlatıyorlar. Erdoğan'ın keyfi yerinde. Anne ağlamaklı. Ders vermeye kalkıyor. Ya Allah bu millete sabır versin. Bir şehit annesi ya. Onu propaganda malzemesi olarak kullanıyor. Oysa bütün Türkiye görüyor onu. Nasıl güldüğünü, nasıl eğlendiğini, nasıl keyif içinde olduğunu bütün Türkiye görüyor. Askerlerimiz, sivillerimiz, devlet görevlilerimiz hayatını kaybetmiş. O beyefendinin derdi başka. Ya bırakın bari bu anne matemini yaşasın ya. Bir annenin matemini yaşamasına dahi izin vermiyorlar. O annenin acısını, dramını acaba o saray ve çevresi biliyor mu? Bari bırakın da bu insanlar acılarını yaşasınlar. Buna bile izin vermiyorlar değerli arkadaşlarım. Ve konuşuyor. Şunu söylüyor. Oğlunuz şehit oldu, siz bu şerefi yaşadınız. Lafa bak. E o şeref en çok sana yakışıyor. Göndersene çocuklarını askere. Niye bedelli askerlik yaptırdın? Niye yaptırdın bedelli askerlik? Eğer sen böyle bir şerefi istiyorsan, böyle bir şerefi kabul etmek istiyorsan ve bu şerefi başının üstünde ailelerine de miras olacak şekilde yaşamak ve içselleştirmek istiyorsan çocuklarına bedelli yaptırmasın, gönderirsin askere. Irak'a gönderirsin. Neden bu ülkede fakir fukaranın çocukları bedel ödüyor da varsılların çocukları bedel ödemiyor? Hangi AK Partili milletvekilinin çocuğu bedel ödedi bu ülkede?